يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور.
İbadet, arınma ve diriliş ayı olan Ramazan-ı Şerif rahmeti ve bereketiyle birlikte geldi. Bu yıl salgın hastalık nedeniyle camilerimiz kapalı. Hüzünlü ve mahzun olsak da ibadetlerimizi bireysel olarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Rahmet ayı Ramazan'ın coşkusu bu yılda Kontv ekranlarında yaşanmaya devam ediyor.
Heybemizde olanı paylaşmaya, iftar sevincinize ortak olmaya geliyoruz.
Sadra şifa dualarla buluşmaya, sahurun bereketini niyetlerimizle sırlamaya geliyoruz.
Mukabeleler, sahur ve iftar programları, Sincan'da Ramazan akşamları, Süleyman Nerede'yle Ramazan alışverişi, Kapı Camii kürsüsünden vaazlar, bu rahmet ikliminde seyirciyle buluşan özel yayınlarımızdan sadece bazıları.
İnsan için en verimli uykunun, bugün bilimsel olarak ispatlanmış bir gerçeği söylüyorum.
Evet.
Gece saat on ile iki arasındaki uyku, bu uykuya R E M uyku e, tabiri e, veriliyor. R E M uyku deniliyor. Ve insanın vücudunda gençlik hormonu dediğimiz hormonun salgılanma zamanı o saatte uyumakla elde ediliyor.
Kontv'de bu yıl iftar programlarıyla Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Toy'un sunumuyla Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu İlahiyat Fakültesinden ekranlara geliyor.
Tevbe kapılarını ardına kadar aralayansın. Bizlere imkanlar, fırsatlar yaratansın. Görüp gözeten, işiten, rızıklandıransın. Lütfunla şereflendir, lütfunla şereflendir, lütfunla şereflendir. Huzurundan bizleri boş çevirme Allah'ım.
Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu'nun konuk olduğu İftara Doğru programına Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı Başkanı Sonay Gürgen de İstanbul'dan katıldı.
Konya'yı özellikle çok e, bu konuda destek olmaya çalıştık. Özellikle bu e, Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne özellikle nasip oldu.
Hı hı.
E, Eğitim Fakültesi olsun ve İlahiyat Fakültemiz olsun. E, bu konuda e, önemli bir katkı yapmaya çalıştık Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne. Ahmet Bey'in adı böylece e, ilelebet yaşayacak.
Hı hı.
Bundan son derece gururluyuz, sevinçliyiz. Zaten Konya'da bir tane de e, kültür merkezimiz var Selçuklu ilçesinde.
Evet, evet.
Onun haricinde yine hayırlar e, mümkün olduğu kadar devam edecek. İnşallah e, böyle e, bir vakfımız çabanın içinde.
Sonay Gürgen, vakfın eğitim faaliyetlerini ve merhum Ahmet Keleşoğlu'nu anlattı.
Bizim e, Sadece şu anda Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde iki binamız var ama bunun haricinde yine Karaman'da bir e, Ahmet Keleşoğlu Diş Hekimliği Fakültesi, altı İlköğretim Okulu, bir e, lise, e, dördü bitmiş kültür merkezi, iki tanesi de henüz yeni yapılıyor. Ayrıca e, bin beş yüz öğrenciye <clears throat> burs veriliyor. Onun dışında daha e, Ermenek'te yine bir e, Ahmet Bey ve eşi adına yapılmış e, cami. E, onun yanı sıra e, aşevi e, gibi e, işlerle devam ediyoruz. Yani hayırlara devam ediyoruz. Bunun dışında önümüzde başka projeler de var. İnşallah bunları zamanla e, mümkün olduğu e, ölçüde yerine getirmeye çalışıyoruz.
Ahmet ve Nezahat Keleşoğlu Vakfı'na teşekkür eden Rektör Cem Zorlu da vakfın yatırımlarının devam edeceğini vurguladı.
Şimdi Ahmet amca bir yol açtı.
Evet.
Açtığı yol ne? Bu kadar malı mülkü olan, varlığı olan bir insanın öldükten sonra da arkasında hayır dua alabilecek bir hayır zinciri, bir hayır hasenat yolu açtı. Bunu herkes açamıyor.
Hı hı.
Bu diğergamlık diyoruz. Başkası için var olabilmek demektir.
Hayat eve sığmaya, Ramazan coşkusu Kontv'de yaşanmaya devam edecek. Gözünüz bizde olsun.